Sağlık-Sen olarak geçmişte kamuoyuna açıklamalar bulunmak üzere üzere bu ülkenin doğru bulunuyor. Aile hekimliği sisteminin kuruluş ama amaçları arasında acil nöbeti tutmak bulunmamaktadır. Acil, acil servis hizmetleri acil servislerde görevli doktorlar tarafından yürütülmelidir. Nöbet tutacak doktor açığı varsa bu kapsamında yola devam edilmelidir arkadaşlar. Nöbet tutmak değil, aile hekimlerinin ikinci ve üçüncü basamak sağlık tesislerinde nöbet tutulması aile hekimliğinin beklenen başarısının olumsuz sonuçlar doğuracaktır. Türkiye'nin sağlık müca- sağlık mücadelesinde koruyucu ve önleyici hizmetler etkinliği artması temel hedefleri çelişen nöbet uygulamasını ısrar edilerek aile hekimlerimizin küstürülmemelidir.